Lan un çuvalı gibi aşağı düştü. Adam ölmüş. Ben de öldüm. Her zaman yükseklikte Red Dead Redemption 2'de nasıl FPS artacağını göstereceğim. 2020 ve gereksiz ayarlar kapatarak. Şimdi bazı ayarlar var. Mesela bulut çok fazla FPS düşürüyor. Su falan. Bunların hepsini düzelteceğiz ve FPS artacak. Yani bakın ben 2 GB VRAM'le falan 40 FPS alıyorum ama bayağı yüksek ayarlar. Şimdi göstereceğim. Şimdi ilk başta şunu göstermek istedim. Şu konumda belgelerimin içinde şurada bu var, tamam mı? Bunun içinde bakın kendi ayarlarınız ultra low falan. Medium low. Bakın bu şekilde. Çözünürlüğünüz falan burada. Şimdi bunu neden kullanacağız? Eğer ekran kartınızın 2 ise RAM'i ya da 4 ise falan açamadığınız ayarlar varsa buradan değiştireceksiniz. Çünkü oyun size oynatmıyor o ayarları yani. High yapamıyorsun, onaylatmıyor. Şimdi oyunun içine geçeceğim, ben göstereceğim size. Evet, şimdi grafik ayarlarına gittikten sonra ben sizin için şuraya da açtım benim ekran kartını şeyler ve bak aha nasıl oldu bu iş? Bakın 2048 MB açmışım. Şunu bayağı bir açmışım. Şu zaten saçma bir şey. Şuna bakacaksınız, tamam mı? Şimdi çözünürlüğünüz budur. Bu benim kendi şeylerim. Bunu boş verin. Benim monitör bu, tamam mı? Bakın gördüğünüz gibi nasıl değişiyor. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için yorumları bekliyorum. Ayrıca okuyorum. VSync FPS'ini 60'a sınırlandırır. İşte monitörünüz kaçta 144 Hz'de falan 144 sınırlandırıyor. Onu geçmiyor. İyi bir şey yükleme ekranlarında böyle hayvan gibi coşmaz FPS'iniz. Mesela ben de şu an bakın sınırlı. Yani o 60 ama kendi kendine ayarlıyor. Boş verin onu. Şimdi onları boş verin, direkt şöyle indik, tamam mı? Texture quality bak direkt kolay, görüyor musun? Yerin kalitesi bu inanılmaz etkiliyor kalite. Yani bunu high falan yapın ya. Ekran kartınız iyiyse high yapın bunu. Bu FPS 4 FPS düşürüyor arkadaşlar. <laughs> 5 falan düşürüyor. Bunu ben açtım. Bu ve görüntüyü bayağı etkiliyor bu arada. Işıklandırma kalitesi. İşte bu barlardaki falan tepedeki lambalar olur ya, onların ışığı. Medium yaptım. Bunun ikisinin arasında FPS farkı yok ama high ile ultra bayağı etkiliyor. Medium yapın. Global Illumination Quality işte bu gökten düşen ışık vardır ya, bulutların arasına sızan. Ben onu high yaptım. Bu arada high ile medium arasında bakın hem FPS hem de VRAM farkı var. Gene de açtım ama yani bu değiyor yani çok güzel bir şey ayarı. Gölge kalitesi işte bildiğimiz normal gölge ya. Güneşin gölgesi. Medium yaptım ben bunu. Çok fazla gölge işimiz yok. Zaten gölge bayağı FPS düşürür. Uzak gölge kalitesi, bunu da geç şey yapmayın, ellemeyin. Onu aşağıda yapacağız. Bakın custom yazıyor zaten. Bu ortam kapatma yani karartma. Böyle mesela şimdi bir çatı vardır değil mi? O çatının arası kuytu yeri kararması lazım. Hani mantıken ışık girmiyor oraya. Onu high yap. Bakın şimdi off var. Off çok kötü olur. Bayağı kötü olur. Bunu medium yapın. Ekran kartının iyiyse high yapın benim gibi. Reflection kalite bu işte camların yansıması falan filan. Etrafın yansıması yani ya. Dediğim gibi gene hani bu oyunda low ile medium optimizasyon sorunu var. FPS farkı pek yok ama high ultra falan bayağı değişiyor saçma sapan. Mirror şehirdeki ayna kalitesi. Medium yaptım ben bunu. Bunu low yapabilirsiniz ya, bu gereksiz bir ayar. Su kalitesini ellemeyin. Volumetric quality'yi de ellemeyin. Bekleyin şimdi ona.
Particle yani işte ateşin kalitesi olur. Tepeden uçan şeyler falan olur. Bunu daha iyi yaptım. Tessellation, bunu ekran kartınız 960 falan böyle iyi bir şeyse direkt ultra yapın. Zaten RX 570'te falan da daha yüksek yapabilirsiniz bu ayarları. Bu bildiğiniz karın hani oradaki böyle karartması falan olur ya, karda yürüdüğünüz zaman karartma falan olur, böyle kuytulaştırır. O ayar işte. İki bölge arasındaki kararma. Şununla değil ama şununla karıştırmayın. Nerede o? Şununla karıştırmayın. Kenar yumuşatma FXA'yı açıyorsunuz. Tamam mı? MSA'yı kapatıyorsunuz. Bu var ya, ekran kartına tövbe ettiriyor, mezar açtırıyor. Bunu <laughs> aman uzaklaş uzaklaş bak. Nasıl yaptım görüyor musunuz? Uzaklaştım yani. Vulkan yapın. DirectX'te şey olabiliyor. Nedir onun ismi? FPS düşebiliyor. 5 FPS falan oynatıyor. Tabi ben de Vulkan yaptım bunu. Şimdi volumetrik diyor ya. Bunlar şu dördü de bulutlarla alakalı. Bakın ultra yapacağım, ne olacak? Bakın gördüğünüz gibi. Saçma sapan tepedeki bulut için ekran kartınızı öldürüyorsunuz. Ben bunu medium yapmıştım. Zaten onaylamayacak da. Şu ikisini low yapın. Bunu belki medium yapabilirsiniz. İşte bu sis kalitesi falan olur, anladınız mı? Onların şeyleri falan. Bu da gene böyle bulutların çözünürlüğüyle alakalı bir şey. Bunu da kapatıyorsunuz. Direkt kapat kapat uzaklaş. Particle Line Quality. İşte bu kıvılcımın falan ışığı olur ya. Onların şeyi high yaptım ben bunu. Bu biraz da böyle fantezi ya. Bazı şunda mesela fantezi olduğu gibi. Bu da fantezi. Yumuşak gölgeler. Bakın şimdi bunu high yapıp şunu medium yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın shadow quality gördüğünüz gibi bu da bayağı zor. Bunu medium yapıp bunu high yapıyorsunuz. Yumuşattırıyor hem. Bu da çimen gölgesi. İşte çimen güneş vurduğu zaman gölge oluşur ya. Onu medium yaptım. High yapabilirsiniz RX 570'te. 1050 Ti'de falan medium'da kalsın. Long Shadows bu GTA 5'te de var. Bunu off yaptım. Bunu da arkadaşlar off yapıyorsunuz. Bu da gene fantezi özelliği. Bakın zaten extra GPU diyor. Yani çok şey. Bunları eğer açarsanız bayağı bir sıkıntı yapıyor. Ben açmıştım bir keresinde 30 FPS'e geçemedim. Yani 20 falandı. Dedim ne oluyor? Arkadaşlar bu gelişmiş yansıma özelliği. Şu da normal yansıma özelliği. Yani bu suyun kendi yansıması, bu da gelişmiş. Bunu low yaptım, bunu medium yaptım. Yani suya gidip de oha suya bak diyeceksiniz. Bunları high yapın ama hiç gerek yok. Sonra bakın Water Physics, aman aman aman, bu da MSA gibi tövbe edeceğiniz bir ayar. Bakın gördüğünüz gibi. Kesinlikle bunu kapatın. Bu işte suyun kıvrımı falan vardır ya. Akarken ki böyle fizikleri falan. Bunu off yapıyorsunuz. Gerek yok. Bu da daha çok ekran kartınız kötü ya. Şöyle bakın çözünürlüğünü düşürebilirsiniz. Ben bunu laptopta GTA 5'te kullanıyorum. FPS arttırıyor ama görüntüyü çabuk gördüğünüz gibi yarımda falan çarpıyor, bozuyor. Üstteki TXA high yapmıştık ya. Onun keskinleştirmesi. Bu kadar yapabilirsiniz. Bu gene FPS düşürür ama böyle çok yarıyı geçtikten sonra düşürmeye başlar. Şu şöyle kalabilir. Güzel.
Bulanıklaştırma ayarı. Yani bakın normal hayatta kafanızı şöyle çevirdiğiniz zaman etraf bulanıklaşıyor değil mi o ayar? MS gördüğünüz zaman kaçıyorsunuz arkadaşlar. Hiç bu da neymiş yansımalardaki MS. Ha, fanteziye bak. Normal ayarları açtık da sanki bunu açacağız. Sonra burada geometri detayları var. Yani işte ağacın yaprağının detaylarını böyle uzaktan baktığınız zaman ağacın böyle gerçek ağaç gibi gözükmesi işte. Ne bileyim. Yani bunu işlemciyle alakalı bir şey. Bunu fullleyebilirsiniz ya. Bakın zaten gördüğünüz gibi lambalar, silahlar falan her şey. Çimen kalitesi yani çimen çokluğu falan GTA 5'te de var bu ayar biliyorsunuz. Ama onda direkt böyle şundan var. Neyse geç orayı. Bunu da dediğim gibi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yarıyı geçirmeyin fazla. Bu VRAM etkilemez ama FPS etkiler. Ağaç kalitesi adı üstünde. Kendinize göre ayarlayın. Ve bakın şimdi. Şu ikisi var ya. Yerin detayları. Yani sen orada gidip de high yaptığın gibi şu texture kalitesi high yaptık ya. Bunları ultra ultra çekin. FPS'in düşsün düşmesin. Bunu kesinlikle ya high yapın. Yani bunu low yapmayın ya. Bu kürk kalitesi işte kurdun murdun şeydir. Bunu medium yaptım. High yapabilirsiniz. Yani geyik falan sürekli avlanmayacağımız için bu şey değil çünkü Far Cry değil. Bunu medium yapın gitsin. Bu da ağaç tessellation'ı. Bunu açın. Bu böyle biraz daha şey yapıyor. Öyle görüntüyü netleştiriyor. Bunu anlatamayacağım ama neyse. Benim ayarlar böyle. Çözünürlük evet düşük olabilir ama yapacak bir şey yok. Herkesin kendi bir işte cebi var. Şimdi size oyuna geçeceğim ve göstereceğim. Yalnız oyun da ne oyun be abi, şuna bak. Şu an ben kayıt aldığım için 23 FPS. Yani bir artı 10 FPS falan ekleyebilirsiniz buna. OBS kastırıyor. Biliyorsunuz OBS kullananlar bilir bu soru. Söyleyeyim. 9.7 GB kullanıyor RAM'i bu ayarlardayken. Texture quality medium falan yaparsanız o azalır. RAM'iniz 16 olması bence güzel olur ya bu oyun oynamak için. 8 şart zaten. 6 ile falan oynanmaz.
Wait, come on.
<laughs> Ne oldu?
Hey, whoa, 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 wait a minute now.
Yemedi mi?
Just focus on the shackles. That's
Hayır hayır, ben direkt sana ateş edeceğim.
Hey, what the hell?
Dur dur dur, tamam tamam. Çıktı mı lan zincirler? Çıktı tabii, öyle koşamazsın ki. Şimdi arkadaşlar kanundan kaçınmaz. Bu geri zekalıyı... <laughs> Gel gel.
You crazy?
Özür dile lan benden. Biraz buna eşek gibi davranacağım. Bakın şimdi. Aa, tutturamadım. <laughs> Aa, adamlar çekiyor. Lan kaçak var lan.
What in the hell?
La tutsana oğlum he. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rehin alıyoruz adamı. <laughs> Al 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 al. Aa bakın FPS 30'a geri çıktı.
You're in serious
Allah Allah bak diyor ki buradan kurtulursan büyük beladasın diyor. Beni dövecekmiş. Güzel, bir dolarını bir sentmiş. Bir sent ne gerizekalı. Sakız alamazsın paraya. Pick up. Dolar dolar oldu, böyle bir para görmedi. Bir sent ne ya? Na al şunu. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bakın bunu gidip uçurumdan aşağı atacağım size özel. Götür götür götür. Evet arkadaşlar şimdi az önce yakaladığım adam vardı ya, grafikleri gördüğünüz gibi köpek gibi grafikleri var ya. Dur dur. <laughs> Hocam kusura bakma ya. At biraz şey ama neyse. Şimdi senin ölümünü biraz daha güzel yapacağım. Gel lan buraya. Allah Allah. Drop diyelim. Lan un çuvalı gibi aşağı düştü. Adam ölmüş. Ben de öldüm.